Bir de 3 saat oynuyorum al. Baksana.
Hafif hafif fenalar.
Ama kendine yapıyorsun böyle. Bir tane mi yapma ne olur?
Sessizlik, sessizlik. Ve şimdi. Çeto çok bağırmasın Kemal.
Ambulans arıyor musunuz ambulans?
Ben hemen geleceğim Sermiyan, fazla abartma. Sermiyan çok abartma, hemen geliyorum ben zaten. Biraz fazla oldu, geliyorum ben hemen. Küçük bir şey yani bu. Kemal, Levent, hastaneye ambulansı arattınız mı?
Ya ambulans arandı mı ambulans? Abi kolonya var mıydı orada? Biraz pompası var. Getiriyor.
Tamam Sermiyan, sen şimdi hafif gözlerini aç, geliyorum ben.
Şakadan önce Sermiyan Midyat'ın bayıldığında nereye düşeceği bile ekibimizle birlikte planlanmıştı.
Tamam. Sermiyan buraya bayılma olacak.
Nereye?
Şurası.
Beni oraya oturtun oradan gelin.
Şu. İstersen dönüşte. Kafa nerede? Sınırın ne söyle. Şurası sınır mı? Burası, buraya geçmiyor.
Evet, sıra geldi Demet Akbağ'ın şakalanmasına.
Gel gel, aç gözünü aç. Sermiyan aç gözünü canım, şahane oynadın. Sermiyan aç gözünü. Sermiyan. Sermiyan. Sermiyan aç gözünü, buradayım. Sermiyan orada değilim, buradayım. Tamam. İyi misin hayatım?
Arkadaşlar gerçek
Sermiyan.
Sermiyan.
Hayır, ciddi arkadaşlar durum.
İyi misiniz?
Sermiyan.
Şey versenize, palsı çıkar, neredesin?
Ya dalga mı geçiyorsunuz?
Palsı çıkar.
Sermiyan Bey,
Tansiyon aletini ver.
Sermiyan.
Yan dönün lütfen.
Parmağınızı verin bana. Tamam, sakin olun. Sakin.
Tamam, çok sakin.
Tamam.
Bir dakika abi ya.
Düz uzanın, düz uzanın, sakin. Tamam.
İlacımı.
Tamam, sakin olun, sakin olun.
Bir ilaç.
Değil, değil.
Tamam Sermiyan Bey, çok sakin, sakin.
Değil. Sermiyan.
Ay iyi değil.
Şuradan peçete verir misin abi bana? Peçete ver.
Çabuk açın.
Hemen verin abi.
Sermiyan Bey.
Tamam, sakin olun Sermiyan Bey. Alalım mı? Tamam. Sandalyeyi hazırlan. Biraz daha iyi misiniz Sermiyan Bey? İyi misiniz biraz daha?
Abi istersen
Tamam, sakin olun. Sakin olun. Orayı bir açar. Boşaltabilir misiniz? Sandalyeyi şeyleri aç, bağcıkları aç lütfen. Tamam, bir şey yok. Sakin, yavaş. Tamam.
Abi yardım etsene, alalım.
Hadi alalım yavaş yavaş arkadaşlar. Sermiyan Bey, beni duyuyor musunuz? Arkadaşlar hep beraber alalım. Hadi.
Duyuyorum.
Otur. Otur. Tamam, biraz daha geri alacağız. Biraz daha geri alacağız.
Çok aramızda. Aşkım benim.
Faik oradan çeksene.
Ay yerim ben, kurban olurum ben sana. Video, video.
Faik yap.
Kendimi çok kötü bir insanım ben. Hayır, ama eğlendik biz de.
Şimdi anlıyorum ben.
Sanat camiası bu Niket için, bu ışın için,
Terbiyesiz, niye o kadar abartıyorsun?
bu Mustafa için, bu Burcu için.
Niye o kadar abarttın ya? Ne salaksın ya.
Ay kurban olurum. Ama bak, ama neye vesile oldu bu?
Çok gıcıksın.
Beni ne kadar çok sevdiğini gördüm bir daha.
Oğlum zaten tansiyonum var. Ödüm koptu yani.
Zaten o yüzden tansiyondan yürüdüm.
Ay.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Demet Akbağ ile çok aramızda.
Bundan sonra Sermiyan Bey'le devam eder.
Ama camiamızın bir rövanşını alayım dedim. <laughs> Bu nasıl oynadı? Bu da oynadı.
Ya başta tahmin ettim herkesi şakalıyorsun ama 1, 2, 3, 5, 10 yani.
Kademeli durduramadım kendimi.
Çok kötüsün yani.
Ama giden avlanır abi. <laughs> Ne yapayım yani?
Hainlik yapıyoruz abi.
Sıra bana gelmeden ben bir önce bir davranayım dedim.
Şimdi burada Levent çok yetenekli bir arkadaş.
Filmdeki rolü, daha büyük bir rolü ona veriyor. Bir oyuncuyu çıkartıp onu almayı konuşuyor.
O Levent onu da oynar. Koçum benim.
Tuna'nın yerine hemen bunu alsak mı? Sen bir şunu oku bakayım.
Ay taksiciyi oynatırız şeye, Tuna Orhan'a. Bir günlük. Ne bir günlük iş, ne yapayım yani?
Bir de dakikada bir doğru düzgün olmayan bir şive üstünden sürekli olarak ona bir iltifatla gidiyor. İşte tam istediğim o fevkalade.
Oğlum oraya Übeydi dedeyi nakledeceğiz.
Ha.
Ciz mi diyeceğim?
Evet evet doğru yapıyor.
Bir de sen bunu dinle de aynen onun gibi sen oynasana falan diyor bana bir. <laughs> Hafiften bir cinim kalktı yani. İstersen gelsin beni de oynasın diye. Ne oluyor oldum yani.
Ben her şeyi onun dediği gibi edeceksem o gelsin benim rolü oynasın.
Ama daha başlarken bu kadar gergin olursa filmin sonunu nasıl göreceğiz biz oldum? Öyle gerçekçi oynadı ve o kadar uzun oynadı ki pes etmeden.
Diğerlerinin bu kadar oltaya geleceğini tahmin etmiyordum yani.
Çok aramızda fenaydı.
Demet Akbağ ile çok aramızda.
Çok aramızda.
Demet Akbağ ile aramızda çok. Çok Demet Akbağ aramızda.
Çok aramızda.
Bu Mustafa Topaloğlu için. Bu Burcu Esmersoy için. Bu Nükhet Duru için. Bu Işın Karaca için.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.